Alaşehirlilerin en büyük gelir kaynağı olan dünyaca ünlü çekirdeksiz Sultaniye üzüme alternatif arayışlar kapsamında Alaşehir'de zeytin üretimi hızla artıyor. Devletin sertifikalı zeytin üretimini teşvik etmesi, üreticilerin zeytin dikimini cazip hale getirdi. Özellikle son yıllarda zeytinyağı ve zeytin tüketimi kültürünün gelişmesiyle birlikte zeytin ve zeytinyağı tüketimi de hızla artmaya başladı. Alaşehir'de yaklaşık yirmi bin dekar alanda zeytin üretimi yapılıyor. Zeytin çeşidi olarak hem sofralık hem de yağlık olarak kullanılan ve bölge ekolojisine daha uygun olan trilye zeytin türü en fazla yetiştirilen zeytin çeşidi. Sultaniye üzüme en büyük alternatif olan ürün konumunda olan trilye zeytin çeşidi tanelerinin iri olması ve yağ kalitesinin daha iyi olması nedeniyle en çok tercih edilen çeşit oldu. Ayrıca zeytin üretiminin çekirdeksiz sultaniye üzüme göre daha az ilaç ve gübre giderinin olması üreticilerin zeytini tercih etmelerinin başlıca nedenleri arasında bulunuyor. Alaşehir Kaymakamı Abdullah Uçkun, Alaşehir'de hizmet veren zeytinyağı üretim tesislerinde incelemelerde bulunarak hem koronavirüs salgını önlemelerini yerinde kontrol etti hem de üreticilerle sohbet etti. Alaşehir Kaymakamı Abdullah Uçkun, İlçe Tarım ve Orman Müdürü Musa Akkaynak'la birlikte Alaşehir'de bulunan zeytin üretim tesislerinde incelemelerde bulundu ve alınan koronavirüs önlemlerini iletti.
Ziyaretimizde e, temel amacımız hem e, teşhis tesislerimizde koronavirüs tedbirlerine uyuluyor mu, uyulmuyor mu bunları yerinde görüyoruz. Hem de e, buraya ürünlerini getiren vatandaşlarımıza sohbet ederek e, vatandaşlarımızın dertlerini dinlemiş oluyoruz.
Abdullah Uçkun şu anda ilçede yaklaşık yirmi bin dekar alanda zeytin üretimi yapıldığını söyledi.
Zeytincilik bizim ana gelir kaynağımız olmamakla birlikte son yıllarda üretimi artan bir bitkisel üretim alanı. Şu anda yaklaşık yirmi bin dekar alanda zeytin üretimi yapılmakta Alaşehir'de. Her geçen sene bu artmakta. Alaşehirliler için tabii ki üzüm her şey demek. Alaşehir'in tüm ekonomisi üzüme dayalı. Ancak bu bir ilçenin uzun vadeli sürdürülebilir ekonomik ekonomisiyle alakalı olarak düşündürücü bir durum. Çünkü herhangi bir ürüne bağımlı olduğunuz takdirde o üretim sektöründeki krizlerde ilçe ciddi oranda etkilenebiliyor.